istikrar ben ezelden beridir bür yaşadım bür yaşarım hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım kükremiş Düşün altında kendinden yatanı. Sen şehit oğlusun incitme ne yazıktır atanı. ne dünyaları alsan da bu cennet var. senden ilahi şudur ancak emelim. Değmesin mabedimin göğsüne namah emelim. Bu ezanla başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal